Eskiler ölsek de kurtulsak derlerdi. Yerin altı yerin üstünden hayırlı derlerdi, eklerlerdi. Artık o da yok. Ölseniz de kurtulamıyorsunuz. İzmir'de çökertilen bir çete, yerin altına da girseniz çetelerden yakanızı kurtaramadığınızı gösteriyor. Şeytanın aklına gelmeyecek suç türleri Türkiye'de artık geçerli. Başta depremde hayatını kaybetmiş doktorlar olmak üzere izindeki doktorların e-imza sirkülerlerini ele geçiren bir çete 585 bin kapsül ilacı, elbette ki yeşil reçeteli olduğunu söylememe herhalde gerek yok. Herhangi bir ilacı aspirini yapacak halleri yok. Yeşil reçeteli ilacı, yani uyuşturucu olarak kullanılabilecek ilacı kaçak bir biçimde doktorlara, bu çoğusu ölmüş, hayatını kaybetmiş doktorlar olmak üzere e-imzalarını ele geçirdikleri doktorlara yazdırmışlar. İşbirliği yaptıkları eczanelerden bu ilaçları almış ve bu ilaçları uyuşturucu olarak satmışlar. Daha neler göreceğiz? Ölüler adına kurulmuş çetemiz bile var. Diriler kurtulamadı. Bari ölüleri rahat bırakın.